Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize saygılar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, yine böyle can sıkıcı, üzücü, biraz da insanı böyle çileden çıkartan bir konuyla ve bu konunun üzerine bir sohbetle karşınıza geldim. Ne yazık ki arkadaşlar, geldim. Biliyorsunuz yaşanan büyük deprem felaketi Kahramanmaraş merkezli ve de 10 ilimizde yaşanan büyük felaket nedeniyle tüm Türkiye, bırakın tüm Türkiye'yi, dünya ayağa kalkmış vaziyette. Herkes can derdine düşmüşken arkadaşlar, bunca sıkıntılar, bunca acılar artık zirve yapmışken kişisel çıkarları düşünen, kişisel menfaatler üzerinden böyle bir takım hani abuk subuk demeçler vererek insanı da çileden çıkartmak neyin nesi oluyor derseniz işte en güzel örneği Beşiktaş Kulübü Başkanı'nda görüyoruz. Önce şunu söyleyelim. Deprem felaketinden bu tarafa arkadaşlar 6 gün geçti. Günler gidiyor. 6, 7, 8, 10 neyse bu günler gidecek. Hayatlarını kaybedenlerin sayısı 20 bine aştı. Yaralılarımız 100 binlere dayandı. Tabii ki bir o kadar daha umuyoruz, diliyoruz ki olmasın ama beklentiler var, kayıplar olacak. Tekrar dileklerimizi söyleyelim. Allah hayatlarını kaybedenlere, vefat edenlere rahmetler versin. Allah rahmet eylesin diyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. En kısa zamanda sağlıklarına kavuşsunlar. Maddi kayıplar önemli değil. Onlar bir şekilde halledilir, çözülür. Evet, sıkıntılar yaşanır ama bir bakarsınız onlar çok daha iyileri yerine şu veya bu şekilde konulur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin imkanları var. Evet, belki biraz sıkıntılar olur, gecikmeler olur, o olur, bu olur ama her şey yerli yerine konulur. Şimdi az önce de söyledim, Beşiktaş Kulübü Başkanı'nın yaptığı bir takım açıklamalar var. İnsanları çileden çıkartan, öfkelendiren, öfkeyi bırakın böyle ya bu da olur mu dedirtecek <clears throat> türden açıklamalar yaptı. Zamanı mı? Değil. Bu açıklamayı yapanı anlayışla karşılamak mümkün mü? Mümkün değil. Nasıl anlayışla karşılayacağız? Neyi anlayışla karşılayacağız? Bakın arkadaşlar, Türkiye'de artık hayat durdu. Hepimiz Kahramanmaraş ve 10 ile odaklandık. Herkes varını yoğunu oraya seferber etmiş. Elindeki her türlü imkanını, küçüğünden yaşlısına, gencinden ihtiyarına, kadınından erkeğine <clears throat> herkes imkanlarını O bölgeye, felaket bölgesine seferber etmişken çıkıyor adamın biri sanki bunlar hiçbir şey yokmuş gibi. Vay efendim biz işte şöyle oldu böyle oldu, şuradan puan isteriz, buradan oraya puan gitsin. Ya Hatay Spor'la Gaziantep Spor keyfinden mi ligden çekiliyor kardeşim? He? Gaziantep'te yaşananları biliyorsunuz. Hatay'da olanları biliyorsunuz. Daha bunun puanı mı yapılır? Ve onlarla maç oynamışlar. Oynadıkları maçlarda bu takımlar ligden çekiliyor ya. Kendine fırsat. Sen zamanında deprem olacağını düşünerek mi yenildin onlara? Maçı kaybetmiş, birine yenilmiş, biriyle berabere kalmış. Vay efendim bu takımlar ligden çekiliyorsa onların işte daha önce puan alanların puanları silinsin. Ya abi nasıl bir kafasın ya? Nasıl bir kafasın ya? Bizi bu kadar sinirlendirmeye, öfkelendirmeye hakkın var mı? Ben diyorum ki ey federasyon başkanı verin ya bütün puanları Fener'den alın, Galatasaray'dan alın. Kusura bakmayın. Galatasaray bu iki takımı da yenmiş. Fenerbahçe de yenmiş galiba. Altışar puanı alın, Nur Çebi'ye verin, Beşiktaş'ına verin ya. Adama bak ya. Çıkmış. Vay efendim benim puanım ne olacak? Yok onlar işte kendi sahalarında oynadılar. Bilmem ne yaptılar. Ya kardeşim oynadıkları zaman insanlar şunu mu düşündüler? Fener'le Galatasaray bu 6 puanı alacak. İleride de deprem olacak. Beşiktaş'ın da puan alamadı. Bunlar mı düşünülecek? Bunlar mı konuşulacak? An itibariyle biz bir felaketi yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Bundan sonra hayatı normale çevirme adına bir takım planlar yapılıyor. Hatay ve Gaziantep takımları haklı olarak diyorlar ki kardeşim biz bu lige devam edemeyeceğiz. Gayet doğal. Federasyon da çıkmış, toplanmış bir formül bulmuş. Seneye biz bu ligi 18 takımla oynatacaktık. İşte 4 takım düşürecektik. O olacaktı, bu olacaktı. Ama şunun kararını aldık diyor federasyon. Bu sene ligden 2 takım düşecek. 2 takım Gaziantep'le Hatay'ın da hakları kaybolmayacak. Seneye bu lig inşallah 20 takımla oynanacak diyor. Bitti. Nokta. Şimdi federasyon bu açıklamayı, efendim bu takımla oynamış olanların durumları ne olacak? Ya ne olacak? Bunu sormak kadar aptallık var mı? Çok net bir şekilde hadise meydana geldi. <clears throat> Ondan sonra maç oynandı mı? Oynanmadı. Tablo ne? Açık ve net bir şekilde diyor ki kardeşim bugüne kadar bunları kapatırsın. Dersin ki bugüne kadar alan almış, veren vermiş. Gaziantep'le Hatay ligden çekildiği andan itibaren bu takımlarla oynayacak olan takımlara ya 3 puan verirsin hepsine ya da vermezsin kardeşim ve yola böylece devam edersin.
Ama bir kulübün başkanı çıkacak, diyecek ki efendim onlar kendi sahalarında oynadılar, bilmem ne oldu, biz daha önce puan kaybettik. Kaybetmeseydin o zaman. He, kaybetmeseydin, yenseydin. Niye yenmedin? Kim dedi sana Hatay'a git de yenil diye? Gaziantep'le berabere kal dedi ya da bilmem ne yap. Yenseydin kardeşim, niye yenmedin? Madem bu kadar ucuz hesaplar yapabiliyorsun, adamın aklı fikri bunda ya, bunda. Yani karşımda şu anda sadece Mertcan var. Hani kalkıp Mertcan ne diyorsun bu konuda sen kardeşim demek geliyor içimden. Vallahi ya, haksız mıyım ya?
Abi şimdi öncelikle kamera arkasında olmama rağmen burada Aslan Şampiyon TV'nin tüm abonelerine, tüm like atan ellere Allah dert zeval vermesin, milletimiz var olsun diyorum abi. Yaralılara geçmiş olsun. Ölmüş vatandaşlarımıza da Allah rahmet dilesin diliyorum abicim. Abi şöyle bir şey var. Bir tane seninle de yayın öncesinde konuştuk. Şöyle bir taraftarımız diyor ya, işte bu diyor Nur Çebi'nin yüzüne diyor. Şimdi Nur Çebi denmiş ama diyor, İçine bütün kötülükleri Allah yüzüne vurmuş diyor. Abi böyle bir insan şöyle konuya şu şekilde girilmez abi. Ya işte ölenlerimizin başı işte mekanı cennet olsun, işte yaralılara geçmiş olsun ama diyor işte bizim de Hatay.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ha.
La, ya arkadaşım şu anda senin devlete laf uzatanlarla ne farkın var ya? Sen şu anda Büyükekşi şunu diyor, öbür kulüpler yardım yapalım diyor. Millet seferber olmuş, işte şudur budur. Bakın görüntülerde bile abi en az görüntüye sahip takım Beşiktaş takımı. Yardım konusunda da. Bakıyorsun Galatasaray bu işin öncülüğünü yapmış. Tüm taraftarları bakıyorsun abi Nef Stadyumunda buluşmuş.
Evet.
Var mı Beşiktaş stadında buluşan başka taraftar?
Ya başkan söylüyor Mertcan, şu ana kadar 60 tır mı 68 tır gitti ya.
Yok abi. Abi sadece 10 tır Muslera gönderdi.
Evet. Evet yani evet.
Sadece 10 tır bir şahıs gönderdi. Ve diyor ki bu ne yüce bir ülke.
Evet.
Böyle bir kelime ya.
Ya.
Sen Uruguay milli takım kaptanı ve kalecisisin. Diyorsun ki bu ne yüce bir ülke. Ama gel gör ki bizim ülkenin dört büyük takımları demeyecek başkanın konuştuğu lafa.
Evet. Aynen. Arkadaşlar vallahi böyle o kadar çok şey, yani cümleler, kelimeler boğazıma düğümlendi ki Mertcan'dan yardım aldım. Yani kusura bakmayın. Hani tamam kayıt yapıyoruz, basardım biraz susardım ama yani bir destek alayım istedim ya. Ya ayıptır ya. Ayıptır. Hakikaten ayıptır. Adamın söylediğine bakın yani. Bakın şimdi. Burada işte görüntüleri var. Bakın elimde şurada görüntüleri var. Bak. De neyse okunduğu kadar. Okundu mu Mertcan?
Evet.
Okundu. Arkadaşlar bakın şimdi okuyacağım size ya. Diyor ki Gaziantep ve Hatayspor'un oynamış oldukları maçların yok hükmünde sayılması talebimizi ifade ediyoruz. Aksi yönde bir karar alınması durumunda haklarımızın ısrarla takipçisi olacağımızı arz ederiz.
Beşiktaş ligden çekilen iki takımla ilgili TFF'ye başvuru yaptı. Yuh ulan, yuh olsun be, yuh olsun. Bakın Mertcan da Galatasaraylı, biz de Galatasaraylıyız. Ben diyorum ki alın abi Galatasaray'dan 6 puanı alın verin Çebi Ahmet'e, verin Beşiktaş'a. Hatta hatta Beşiktaş'ı şampiyon ilan edin ya. Ya bir insan utanır arkadaşım. Sıkılır ya, sıkılır. Bunu bugünlerde konuşmanın ne anlamı var? Kime ne faydası var? Bunu adam gündeme getiriyor, bunu konuşabiliyor. Ve tabii çok da büyük tepki alıyor. Haklı insanlar ya. Haklı, sen bunu nasıl söyleyebilirsin yani? Bu söylenecek bir şey mi yani? Burada tabii bakıyorum tepkiler var. Okumak da istemiyorum. Çok da ağır ifadeler var arkadaşlar ya. Mesela bir arkadaşımız şunu demiş ya. Ülkemizin birlik ve beraberlik içerisine girdiği bu günlerde Hatayspor ve Gaziantep ile bu sezon oynanan geçmişteki maçların yok hükmünde sayılmasını talep ederek kaybettiği 4 puanın peşine düşen Ahmet Nur Çebi'yi Allah'a havale ediyoruz diyor. Haksız mı ya? He? Haksız mı? Değil abi. Değil. <clears throat> Daha bunun gibi bakın arkadaşlar burada şimdi bir güzellik daha var Mertcan. Yani kulüpler, 3 büyük kulübün armalarıyla beraber bir yardım yapılıyor. Ortaklaşa el ele veriliyor. Kardeşim sen bunları biz organize edeceğimiz yerde, bunları konuşacağımız yerde hala yok efendim o takım 3 puan aldı, bu takım bilmem ne yaptı, onun puanı silinsin, bu gitsin, bu gelsin. Ya bırak Allah aşkına ya. Bırak ya. Yani beni konuşturma. He, Nur Ahmet, beni konuşturma, habiden konuşturma. Kazandığın şampiyonluğa varana kadar her şeyi ortaya dökeriz de gerek yok diyoruz ya. Gerek yok. Bugün bunları konuşmanın anlamı yok. Bakın arkadaşlar burada görüyorsunuz işte şurada da var. Galatasaray felaket daha ilk günden itibaren o pazartesi sabahı 4.17'den itibaren organize olup yardım için gönüllülerle beraber her şeyini seferber eden ve dünyanın hakikaten sayılı futbolcularından birini transfer etmesine rağmen tek kelime, bakın tek kelime yazdırmadılar. Aman dediler yardım faaliyetimiz aksamasın, transfer öne çıkmasın dediler. ZANİOLO transferiyle ilgili tek kelime söylemediler ya. Tek kelime söylemediler. Hatta biz dedik ki acaba dedik hani bu kargaşada vaz mı geçildi dedik. Çünkü hayır değil ama vazgeçme falan yok. Fakat gelin görün ki Galatasaray'ın bu kadar hassas olduğu bir dönemde bu arkadaşlar inanılmaz, inanılmaz derecede Yanlış yapıyorlar bana göre. Bu arada Mertcan'ın ZANİOLO ile ilgili güzel bir fotoğraf var. Bunu da konuyu biraz değiştireceğim arkadaşlar. Gerginim çünkü gereğinden fazla gergin olduğum için tekrar ZANİOLO transferine dönmek istiyorum. Ama şunu söyleyeyim. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Hayatlarını kaybettiler. Öyle ya da böyle bu felaketi yaşadık. Ne ilk ne de son olacak. Hiç şüphesiz ki maalesef eğer varsa işte biz hani şimdi kader diyoruz da kader bunun o meydana gelmesi ama bir takım ihmalkarlıklar, yanlışlıklar, daha önce de söyledim, bugünün sorunları da değil. Geriye doğru gidin, 10 yıl geriye, 20 yıl geriye, 30 yıl geriye, 50 yıl geriye, 40 yıl geriye gittikçe ben şu iyi, bu kötü, bu doğru da onu da demek istemiyorum. İşte örnekler veriliyor. Geçmişte şu şunu dedi, bu bunu dedi. Şimdi böyle diyorlar, o öyle diyor. Allah rahmet eylesin, 99 depreminde dönemin başbakanı habersizdi deprem olduğundan ve çıktı dedi ki telefonumuz yok, onumuz yok, bunumuz yok, iletişim araçlarımız yok. Televizyonlar üzerinden haberleşme kuruluyordu. İyi kötü bugün ona yetişiliyor, buna yetişiliyor, eksik var, fazlası var, panik var, çaresizlik var, var da var yani her şey var. Ama şimdi bu arada gayet güzel, sıcak ofisinde oturuyor, evinde yan gelip yatıyor, bilmem ne yapıyor. Aa, güzel abi. Ondan sonra çık, ne var? Açıklama yap. Benim puanım gitti, yok onun gitmedi. Yine aynı yere geleyim. Efendi ya, o zaman madem düşünüyorsan yenilmeseydin, niye yenildin? Ha, bu işin formülü nedir derseniz, biraz önce söyledim, yine söyleyeyim. Bu işin formülü arkadaşlar, hadisenin meydana geldiği, felaketin gerçekleştiği ve Gaziantep ile Hatayspor'un kulüplerinin ligden çekildiği andan itibaren onları yok sayarsın, yoluna onlarsız devam edersin. O zaman geçmişte onu sil, bunu sil. Beşiktaş'ın başkanı Nur Efendi memnun olacak diye mi olacak bunlar? Ya da o istiyor diye mi olacak? Abi bir işin kuralı var, yolu var, yordamı var yani. Belli, şekli şemali belli. Yani olmaz, olmaz böyle bir şey diyelim. Allah bunlara akıl fikir versin. Bu kadar şu ortamda bile böyle bir şeyler kapar mıyız, bir şeyler götürür müyüz diye planlar yapanlar. Velev ki aldın kardeşim, Fenerbahçe ile Galatasaray'ın 6'şar puanı silindi. Hatta sana verdiler 6'şar puanı, şampiyon oldun. O şampiyonluktan sana hayır mı gelir ya? Hayır mı gelir lan? He?
Yeter ya, sinirleniyorum. Vallahi Mertcan tepem atıyor ya. Neyse konuyu değiştirelim de Zaniolo'ya geçelim. Ne diyorsun bu Zaniolo hakkında?
Abi çok senin
Arkadaşlar kusura bakmayın, kamera arkasından konuşuyor ama <laughs> iyi bir Galatasaraylı kardeşimiz. Belki yumuşak şeyler söyler de ben de biraz sakinleşirim.
teşekkür ederim. Abi şunu söyleyeyim. Benim bir tane arkadaşım var. Koyu Fenerbahçeli. Dün onunla konuşuyoruz. Akşam burada ofisten ayrıldıktan sonra adam futbolla iç içeyim diye düşünüyor kendini. Ben diyor sporla yatıp sporla kalkarım diyor. Ama bana şu soruyu soruyor. Ya diyor sizin Zaniolo vardı diyor. Herhalde diyor şey patladı diyor. Niye dedim? Hani diyor şey geldi gelen giden yok diyor Galatasaray'a diyor. Sen dedim deli misin? Hemen bizim abi çektiğimiz dün ben buradan kamera arkasını çekiyorum ya.
Evet.
Bak biz dedim ne işlemiz. Adamın dedim Galatasaray formasını giymiş. Böyle depremzede çocuğa dedim forma yaptırıp dedim. Buradan dedim göndermiş adam dedim. Sen dedim ayakta uyuyorsun. Siz dedim hani böyleyken böyle en ufak şeyde.
Ama işte bunda şeyde pardon, Galatasaray hani öne geçmesin diye duyurmadı ya.
İşte ben bunu diyeceğim.
Onun da ha.
Şimdi bu yüzden duyurmuyor zaten bazı şeylerin önüne geçmesin diye. Ben şimdi neyse konu kapandı da bazıları rant elde edip nereden ne alırım diye biz dünyanın transferini yani Türkiye'nin en büyük neredeyse bonservis bedeline sahip oyuncusunu getirmişiz.
Aynen öyle.
Sesimiz çıkmıyor. Yani gizli odalardan iş yapıyoruz. Adam tutmuş. Ya abi ben de sinirleneceğim. Boş ver.
Ne sinirlenme.
Sen <laughs>
<laughs> Mertcan genç bir kardeşimiz dediğim gibi ama o da haksızlığa tahammül edemiyor. Ben daha önce şunu duydum. Zaniolo transferi gündeme geldiğinde bazı arkadaşlar şöyle paylaşımlarda bulunmuşlardı. Erden Timur, sen Zaniolo'nun ya formasını alırsın ya da hani müsait olursa, imkan olursa sana bir imza verir Zaniolo diye böyle paylaşımlar yapıyorlardı. Şimdi bu tabii transfer gerçekleşti. Büyük bir transfer olduğunu söyleyebiliriz. Galatasaray hani bazıları da diyor ki efendim işte yararlı olur, olmaz falan. Evet, bundan sonra tabii Türkiye'de 3, 4, 5 Mart tarihlerinde ligler kaldığı yerden devam edecek. Tabii şartların o günlerde ne getireceğini bilemiyoruz ama tabii futboldan da sizler, bizler bundan sonraki süre içerisinde elbette eskisi kadar zevk almayacağız, heyecan duymayacağız. Onlar bir ölçüde maalesef yaşanan bu gelişmelerden sonra geride kalmış olacak ama sonuçta da hayat devam edecek. Bu acılar bir şekilde unutulacak. Yeni yeni bir takım gelişmeler olacak ve yoluna herkes devam edecek. Ha bir takım tipler işte böyle çıkacaklar. Hani yangından mal kapma hesabı. Ben şimdi kendi kendime soruyorum ya. Yağmacılık yapan bir takım insanlar var. Haklı olarak Eşek sudan gelene kadar dövüyor. Ellerine sağlık diyorum ya. O dayak atanlara ellerine sağlık. Ha bu arada kurunun yanı sıra yaş da yanıyor diyorlar. Bazıları da diyor ki biz yağma yapmadığımız halde dayak yedik diyorlar falan. O zaman demek ki yağma yapanların yanına yaklaşmayacaksın. O bölgeden geçmeyeceksin. Olabiliyor. Geçmeyin kardeşim, uzak durun. Uzak durun. Neden gelip seni beni dövmüyorlar da seni dövüyorlar? İşte ilaçla gidiyordum. Olabilir de ha. Bu da olabilir. Ama işte maalesef oradaki insanların durumunu da anlayın. Adam fırsat düşkünü. Ben şimdi soruyorum ya. Bu yağma yapanlarla bu Çebi Ahmet'in dedikleri arasında bir fark var mı ya? Yok. Vallahi yok ya. O da bir şey kapmaya çalışıyor. Yangından mal kaparım. Felaketten kendime ne çıkarırım? Ya yazıktır, günahtır. Yine döner işte ister istemez yine adama geldik yani. Çünkü takım. Takım ya. Bunu ha <clears throat> diyeceksiniz ki tabii sen Galatasaraylısın. Siz 6 puan aldınız. Böyle, böyle <clears throat> ucuz yorumlar yapanlar da olacak. Ya hiç önemli değil. Bakın çok net söylüyorum. Galatasaray'ın bu iki takımdan aldığı 6 puanı götürün verin Nur Çebi'ye. Verin Beşiktaş'a. Ya sen önce şunu sorgula ya. Neden Galatasaray'ın 15 puan gerisindesin? Lider Galatasaray'ın 15 puan gerisindesin. Peki bu Çebi Ahmet bu iki takımı yenmiş olsaydı der miydi bu puanlar silinsin diye? Ayıp ya. Ayıp ya. Milletin duygularıyla, milletin sinirleriyle oynamayın hassas konularda. Günü gelince sor. Madem gitmiş zaten ne diyor? Gittim diyor federasyona diyor. <clears throat> Bu işin diyor takipçisi olacağım diyor. Şu olacak, bu olacak. Ne halt yerseniz yiyin. Zaniolo transferine tekrar geri dönersek arkadaşlar, ben şunu söyledim. Tüm zamanların en iyi transferi dedim. Ama özellikleri itibariyle diye de ilave ettim. Tabii ki bir Drogba'nın, bir Sneijder'in, bir Hacı'nın durumlarıyla Zaniolo'nun durumu farklı. Bir defa Zaniolo şu anki özellikleri itibariyle ve de geldiği rakam itibariyle gerçekten bilmiyorum yani var mı öyle bir Jardel'in fiyatı biraz yüksekti. Jardel de o dönemde çok büyük bir rakamlara gelmişti ama sonuç itibariyle Zaniolo bir İtalya milli takım oyuncusu. 23 yaşında, yarınları olan, geleceği olan ve şu anda hakikaten yetenekleri itibariyle de çok bilinen, tanınan bir oyuncu. Şimdi böyle bir oyuncuyu Galatasaray eğer transfer ediyorsa bu büyük bir başarıdır, bir transfer başarısıdır. Rahmetli <clears throat> kardeşimiz, 17 yaşındaki kardeşimiz Muhammed ne demişti? Erdem abi ne yaptın demişti. Allah rahmet eylesin. O da şaşırmıştı buna. Galatasaraylı takip ediyor. Erdem abi ne yaptın sen böyle diyor. Yani böyle bir transferin gerçekleşmiş olmasından duyduğu hayreti dile getirmeye çalışıyor. O yüzden Galatasaray böyle bir transfer gerçekleştirdi. Bu transferin tabii gerçekleşmiş olmasında evet Galatasaray Kulübü'nün ismi, cismi, başarısı, tanınmış olması, bilinirliği var ama bugün bundan önceki sohbette de söylemiştim. Icardi, Torreira, bileyim işte Oliveira, Mertens, bu gibi oyuncuların da Galatasaray'da oynuyor olmalarının çok büyük katkısı var. Daha önce şunu da söyledim hatta ben sizlere. Muslera, Icardi, Torreira, Mertens, Oliveira, hatta Kaan Ayhan arkadaşlar, bunlar hep İtalyan futbolundan gelen isimler. Şimdi bu kadar aşağı yukarı 7 oyuncu ki bunlara Fransız, bana Mertcan hatırlatmıştı abi, Fransız ekolü de var demişti. İşte Boey var, Dubois var, Gomis var dedi. Var da var yani. <clears throat> Şimdi bu kadar kaliteli futbolcuların da hani kalite kaleyi derler ya, para parayı çekiyor diye. Kalite de kaliteyi çekiyor arkadaşlar. Bu oyuncu gelirken tabii Napoli tarihine geçmiş bir Mertens'i görüyor. Öte yandan işte İtalya'da gol krallığı kazanmış Icardi'yi görüyor. Diğerlerini görüyor. Daha geçtiğimiz sene Roma'da beraber oynadığı Oliveira'yı görüyor. Onu görüyor, bunu görüyor. Torreira gibi <clears throat> üst düzey bir futbolcunun Galatasaray'da oynadığını görüyor. Bunların hepsinin bir arada olmasını görüyor ve tercihini ona göre yapıyor. Galatasaray'ı tercih ediyor ve şunu diyor. Evet, ben Galatasaray'a gelirim. Buradan da bir çıkış yaparım, hamle yaparım ki hedefim Premier Lig diyor, İngiltere diyor. İngiltere'nin de üst düzey takımlarından birine giderim diyor. Hem kendi kazanacak hem Galatasaray kazanacak. Galatasaray'ın işte 3-5 yılda ödeyeceği toplam 15 milyon euroyu çok büyük görmeyin. Arada bonuslarla vesairelerle 20-22 milyon bandındaymış. Ama Galatasaray'ın eğer beklenildiği gibi olursa, her şey doğru ve yolunda giderse en az 50 milyon euronun üstünde de satabileceği o genç bir oyuncudan söz ediyoruz. Ben şahsen Zaniolo'nun en az 2 yıl Galatasaray'da oynaması gerektiğini savunuyorum. 25 yaşından önce bir yerlere gitmesin. O zaman hem kendi çok daha büyük rakam kazanacak hem de Galatasaray bu transferden karlı çıkmış olacak. Arkadaşlar dilerseniz konu amaç hasıl oldu. Anlatmak istediklerimizi anlattık. Aslında daha başka türlü de anlatabilirdim de. Böyle biraz frene basmış olarak gidelim. Noktayı dilerseniz koyalım. Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum.
İnşallah kısa sürede yaralar sarılır. Her şey eskisi gibi olmayacak belki ama kısmen de olsa normale döneriz. Tekrar futbol günleri olur. Onları konuşmaya başlarız. Önümüzdeki günlerde veya bundan sonraki sohbetlerde daha ayrıntılı bir şekilde mutlaka ve mutlaka bahsedeceğimiz güzel konular gelecektir. Ama arada böyle bir takım çatlak sesler çıkarsa da onlara da kusura bakmayın, hadlerini bildirmek zorundayız. Bırakın Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi bir tarafa. Öncelikle Beşiktaş taraftarlarının bu kişiye mutlaka ve mutlaka haddini bildirmesi lazım. Biz ne Beşiktaş başkanları gördük. Acaba rahmetli Süleyman Seba abimiz sağ olsaydı ne derdi? Ne derdi diye ben bu Çebi Ahmet'e, Nur Ahmet'e soruyorum. Nur Ahmet, bir düşün bakalım. Bir düşün. Hakkını arayabilirdin. Hiç önemli değil. Zaten hep hak arıyorsun da. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Beğenmeyi, paylaşım yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Bu arada şunu da hemen ilave edelim. Galatasaray yoğun bir şekilde yardımlarını sürdürüyor. Giderek tabii yardımlar daha büyük, konteynerlar vesaireler o düzeye geldi. Konteyner kentler kuruluyor. Daha büyük kapsamlı yardımlar yapılıyor. Tırların sayısı gittikçe artıyor ki en az işte 100 tıra kadar bu gidecek, böyle görünüyor. Durmak yok. Yardım her alanda sürüyor arkadaşlar. Galatasaray'ı <clears throat> bu anlamda verdiği bu hizmetten dolayı, bu duyarlı davranışlarından dolayı gece gündüz başkan, yöneticiler, gönüllüler Galatasaray'ın bir kere daha örnek olduğunu herkese gösterdikleri için ben kendilerine teşekkür ediyorum. Siz değerli Galatasaraylılara kutluyorum. Devam arkadaşlar. Diğer kulüpler de yapıyorlar. Onlara da bir sözümüz yok. Onları da kutluyoruz. Başarılarının, desteklerinin devamını diliyoruz. Hepinize enişten saygılar, sevgiler. Hoşça kalınız.